Evet.
Yansıyor.
Neyin?
Önce bu ta, buraya yansıyor, buradan da başucuna.
Allah Allah.
Muhterem arkadaşlar, değerli dostlar,
Şimdi geldiler burada şeyi o
canlı yayınımızın beşincisindeyiz.
oradan başucuna yansıyor.
Evet.
He.
Ee, e,
Diyarbakır,
Güneş.
İsmail Fakirullah Hazretleri mezarı nerede oluyor?
Tillo, Veysel Karani Hazretleri,
O içeride. Onu da
Aslında bu korona yüzünden kapalıdır.
çeşitli türbeleri gezdiğimiz Doğu seferimizde şu an Tillo'dayız.
Yoksa onu aç. Aç.
Esas yarın Tillo'da olmayı planlamıştık ama biraz yerde hızlı davrandık. Ee, çok şükür Allah'ın izniyle hızlı geldik. Şu an Tillo'dayız. Yeni ismiyle Aydınlar, Siirt'in altı kilometre ilerisinde bir yer. Şu an koronadan dolayı türbenin kapalı olduğu ama ama e, dışarıdan bakıyoruz.
Çıkın oraya. Çık oraya.
Koronadan dolayı bir kapalı olduğuna dair e, yetkililerden bilgi aldık. Tillo'da İsmail Fakirullah Hazretleri'nin türbesindeyiz. Ee, burada sağ olsun hala Abdülhakim Bey bize bir bu konuda Abdülhakim Bey bir yardımcı olursanız bir, bir kısa bir anlatım yapabilir misiniz Abdülhakim Bey?
Yardımcı oluyorsun. Yardımcı oluyorsun.
Nasıl oluyor bir şey? E, tür,
yirmi bir Mart yirmi üç Eylül geceyle gündüzün eşit olduğu geceler.
yirmi bir Mart yirmi üç Eylül gece ile gündüzün eşit olduğu gecelerde Tillo'dan,
yirmi üç Eylül geceyle gündüzün eşit olduğu geceler. Tillo'dan Tillo karanlıktayken karşı tarafta tepede bir e, kırka kırk bir pencere var. Oradan güneş yansıyor buraya. Buradan da Fakirullah Hazretleri'nin başucuna yansıyor. Allah kabul etsin.
evet evet hocamızın, Abdülhakim hocamızın anlattığı gibi gece ile gündüzün eşit olduğu iki tarihte yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de şu karşı tepelerden güneşin yansıması ilk doğuş anı e, hocasının üzerine doğsun diye, İsmail Fakirullah Hazretleri'nin mezarının başına doğsun diye İbrahim Hakkı Hazretleri e, zaten evliya, alim, büyük bir zat, öyle bir teknik kurarak e, Allah razı olsun ondan e, böyle bir sistemi e, hayata geçirmiştir.
Allah
Şu an biz o türbedeyiz, Tillo'dayız. Tillo'dan tüm dostlara selamlar. İnşallah e, bu yerlere e, insanların da gelmesini e, inşallah e, isterim. İnsanların da burayı gezmesini isterim. Rabbim nasip etsin, bize nasip etti. Abdülhakim Bey, bir de bu ağaç var. Bu ağacın özelliği neydi? Bir de e, bildiğim kadarıyla burada bir ağacın da e, şu gördüğümüz ağacın da bir özelliğini bize, benim bu e, Tillo'ya üçüncü gelişim. E, zaten derler e, Tillo'ya bir geldiği zaman artık arkasından peş peşe ziyaretler olur diye. Evet, Rabbim nasip etti. Üçüncü defa geldik buraya Tillo'ya. Ee, İsmail Fakirullah Hazretleri bin altı yüz elli yedi yılında Tillo'da doğmuş bir e, zattır. Onun talebesi İbrahim Hakkı Hazretleri de bin yedi yüz üç yılında Erzurum'un Hasankale ilçesinde doğmuştur. dokuz yaşındayken İsmail Fakirullah Hazretleri'ne talip, onun onun e, müridi olarak ona intisap etmiştir. Onun hizmetinde bulunmuştur. Evet.
Devam mekanı ama. Hocam burada ile ilgili de bir bu ağaçla ilgili.
Burada bir, bir, böyle bir şeydir.
O, ne derler bu ağaçla ilgili hocam?
Yılanla aslan birbirine sarılmış ama ama öyle bir şey var ama gerçek değil yani o kadar.
Yılanla aslan birbirine sarılmış diye böyle bir rivayet var. Gerçek olup olmadığı hakkında tabi e, bir rivayet, bir rivayet bilgimiz yok. Burada da böyle bir e, ama benim e, kurumuş, ben iki üç sene önce geldiğimde ağaç böyle değildi.
Ağaç da kuru zaten. Ağaç yaşlı, doğru.
Yaştı. Evet, bu ağaçla ilgili de böyle bir şey.
Ağaç kurumuş. Zaten burayı çekersen zaten.
Evet, orada da bir yakınlaştırırsak.
Orayı çekersen belli oluyor.
Evet, orada e, bir e, aslan ve e, yılanla ilgili. Ne, tam ne olarak nerede hocam?
İşte yılan budur galiba.
Yılan bu. Evet.
Aslan da karşı bak.
Ay, onun ağzı ağız gibi bir, evet, e, yukarıda da ağız.
Ha, ha.
Evet, şu an evet ben tam olarak gördüm.
Ha burada bak. Ha burası.
Tam olarak gördüm, evet. Yılan ve aslanın birbirine sarıldığı bir pozisyonmuş gibi bir rivayet var.
Öyle bir bir şey yapıyorlar.
Evet, evet.
Doğrudur.
Evet, çok sağ olun hocam.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Ben e, beşinci ziyaret, ziyaretimizin, seyahatimizin diyelim, e, doğuda, güneydoğuda gerçekleştirdiğimiz maneviyat ağırlıklı, e, kutsal mekanlara ağırlıklı, efendim türbeler ağırlıklı ziyaretimizin beşincisinde Rabbim nasip etti. Şu an Tillo'dayız. Herkese Tillo'dan, Siirt'ten selamlar ve sevgiler.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.